Geçerken bu kardeşlerimizi gördük burada. Yanımızda gelirken uçakta elbiseler getirmiştik. Ne alabilirsek yanımıza getirdik. Tokalar aynı bu şekilde toka, elbise, balon, şeker. Bu şekilde bu kardeşlerimizi gördük. Kardeşlerimiz bizi görünce çok sevindiler, çok mutlu oldular. Kendilerine şimdi elbise takdim edeceğiz inşallah. Yanımıza ne alabildiysek getirdik. Şimdi bu kıyafetleri giydireceğiz. Bakalım hep birlikte bu kıyafetlerle nasıl gözükecekler, hep birlikte görelim. Selamünaleyküm. Şimdi buradaki kardeşlerimize kıyafetleri giydirdik. Tokalar taktık. Her biri de çok güzel oldular maşallah. Her biri ayrı mutlular. Buruk mutluluk o beni beyaz gördükleri için yanlarında biraz tepkililer ama olsun, biz onlara alıştık, ılımlı yaklaştık yanlarına. Her biri de çok teşekkür etti bizlere ve sizlere çok teşekkür etti. Allah sizlerden razı olsun. Teşekkürler. Sellimu.